Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün gördüğünüz gibi Sakarya Karasu'dayız ve dört çarpı dört bir Opéra paket D S yedi Crossback'imiz var. Aracımız üç yüz beygir. Kış lastiklerimiz takılı. Az önce bu araba tertemizdi. Bak şuradan bir göster. Şurası kapalıydı. Şuradan şöyle bir bak, şunlar bizim izimiz. Şuradan şöyle bir gelirken bir tık elektrikte de offroad yaptım. Araba üç yüz beygir ama hem elektriği var hem benzinli motoru var. bir altı. Birazcık kumlandı. İdare edersiniz bence yani. Daha güzel olmadı mı Atakan?
Yakıştı.
Yakıştı yani, arabanın ruhuna bir sanki elle atmışız gibi duruyor bu arada. Dekor amaçlı falan ama çok güzel oldu. Gerçekten de iyi bir offroad yapıyor, onu söyleyebilirim. Şimdi bu arada arkadaşlar hızlıca bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmediyseniz beğenelim. Abone olmadıysanız abone olalım. Yorum atmadıysanız yorum atalım. Instagram'dan takip etmediyseniz de Tarık Kaptan yazarak beni takip edebilirsiniz. Hızlıca söyledim. Bence hemen yaparsınız. Teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Bu araç şu an iki bin yirmi dört model Opéra E-Tense üç yüz beygir plug-in hibrit bir model. Motor kısmını sürüşte bahsedeceğim ama dışarıdan önce başlayalım. Şu şekilde bir baklava desenli panjurumuz var. Ön tarafta bak şunu görüyor musun, bunun ne olduğunu? Biliyor musun?
Gece görüşün sensörü mü?
Kızılötesi. Gece görüşünün sensörü için kızılötesi. Ön kameramız var. K I P beş yüz dört plakamız da bu arada güzelmiş. Özel plaka. Keşke ben de öyle bir şey falan alsam. Güzel yakışıyor bunlar. Böyle ortasında boş harf olduğunda hoşuma gidiyor. Şu şekilde bir farlarımız var. Bu farlar tamamen o dönenlerden değil. Yani D S dokuzdakinden değil. Zaten siz şu an detayda görüyorsunuz. Bu sadece aşağıdan yukarıya kalkıyor ve uzun far asistanı var. Yani bu da halk arasında bilinen o Matrix var. Karşıdan biri gelirken sadece o kısmı kapatıyor. Diğer taraflar tamamen uzun olarak devam ediyor. Şimdi yanımıza geldiğimizde bu araçta şu an bende Michelin'in kışlık lastiği var. Jantımız yirmi inç, kırk beş yanak. Birazcık hani sert hissediyorsunuz. iki yüz otuz beşte genişliği var ama bir şey söyleyeceğim. Abi sürüşte bahsedeyim ya. Bunda bir süspansiyon var. Bak yani şok olursun. Kafayı yersin. yirmi inç falan değil. Buna yirmi bir, yirmi beş inç koy. Yine bu süspansiyonu telafi eder yani. En kötü normal araba seviyesine gelir. Bu araba normal bir araba değil. Bu arada araçta üç yüz altmış derece görüş de var. Yani burada kamera detaylarımız var. Bak oraya kadar kum gelmiş. Vallahi bilerek atmadık ya. Sadece üzerine ekstra kum geldi yani. Sonra yanımıza geldiğimizde sağ tarafta burası benzin depomuz. Aynısından sol tarafta var. O da elektrik depomuz. Ben şimdi bu araçla yanaştığımda hemen solda falan bir yerde görüyorlar ya. Abi diyor, açıyor. Abi bu ne diyor ya? Abi diyorum bu hem benzinli hem elektrikli. İsterseniz ev istasyonlarında, halka açık istasyonlarda üçlü prizle gelip bu aracı şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık on üç kilovatlık bir batarya kapasitesi var. Bu da kilometre olarak aslında D S'in sitesinde bu seksen kilometreye varan bir menzil diyor ama gerçekçi olarak bu yirmi yirmi beş civarında değişir. Onu söyleyeyim. Yani maksimum otuz veriyor zaten. Bunu da biraz daha performanslı saf elektrikte kullandığınızda yirmi yirmi beş. Ama bunu benzinli motorla beraber kullanırsanız yüz, iki yüz, üç yüz devam edersiniz yani. Benzinli motorla birlikte entegre olarak çalışıyor çünkü. Anahtarsız giriş çıkış sistemlerimiz var. Arabada mesela bak dikkat ettiğim bir şey var. Gel şöyle manzaraya doğru konuşalım. Şöyle konuşabilir miyiz? Bak D S de burada olsun. Şöyle bir anlatalım ya. Manzara çok güzel değil mi? Müthiş ya. Aa, adamlar denize girmiş balık tutarken.
Niye olta gitmiyor diye. Oğlum donuyorum donuyorum ben şu an tişörtle çıktığıma bakmayın, şey vardı. Daha güzel gözüküyorum diye böyle <laughs> giyindim. Güneş güneş vardı, battı, şu an dondum, ben montumu giyeceğim birazdan. Şimdi burada kristal farlarımız var. Bu farlar gerçekten de çok güzel abi. D S dediğinde şunu anlıyorsun. D S dokuzda hatırlarsanız şuradaki sedan formunda hemen şu bölgede iki adet sinyal konumlanıyordu. O D S'in de işte eski yıllara atıfı gibi düşünebilirsiniz aslında. Burada zaten araca yaklaşmamanız gerektiğini size vurgulamışlar. E-Tense dört çarpı dört. Bak dört çarpı dört de çok anlaşılmıyor hani. Gizli saklı, anladın mı hani? Bulaşsam mı bulaşmasam mı ama bulaşmayayım diyorsun. Çünkü bu arabayla yolda gelirken bilinen sevilen üç otomobil deniyor, öyle geliyorlar. Sonra biz Kuzey Marmara'da olduğumuz için gidiyor bu araba. Yani bu arabayı tutamıyorsun. Biraz manyak bir araba. Şimdi sürüşte bunu çok rahat anlayacaksın zaten. Anahtarsız giriş çıkış bu arada bu arabada dört kapıda da var. Yani arka kapılarda da var. Normalde bildiğiniz gibi Citroen, Peugeot, Opel grubunda arka kapılarda Keyless Go yok. Sadece ön kapıdan açıyorsun, arka kapıyı öyle açıyorsun ama işte bu arabada konfor. Adamlar bunu da düşünmüşler. Şimdi gelelim ben size bu kadar bahsetmişken arka koltuğunu. Bu arada arkadaşlar biz şu an iki Ocak'tayız. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Aracı normalde bir Ocak'ta çekecektik. bir Ocak'ta birazcık yorulduk. Hepinize Atakan. Ama dur, mutlu yıllar bunda yazıyor. Ben de yeşili seviyordum, dur. Ha sen sevdin, almayacaktın.
Yok yok abi, onu almayın, kafam üşüyor benim birazcık.
<laughs> Al istiyorsan.
Yok abi, kafam üşüyor abi.
Ha, tamam. Bir istedin yani, hani alıştın. Hemen şimdi şunları şöyle arkaya attım. Aa, hatta bir dakika, ben bunları bagaja atmış olayım ki size bagajdan da bahsedeyim. Şimdi bagaja geldiğimizde bunlar bizim montumuz, eşyalarımız. Bagajımızda eller serbest bagaj teknolojimiz var. Anahtar içeride. Anahtarı aldım. Ya. Arkadaşlar bunlar çok akıllı şeyler. Sen böyle olduğunda çalışmıyor. Şimdi geldim. Kapı açık. Kapı açık olduğu için çalışmaz. Şimdi bak yaptım. Ya çalış ya. <laughs> Arkadaşlar bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Günlük hayatta çalışıyor.
Biz bunu hiç çalıştıramadık bu arada.
Yo, ben çalıştırdım.
Bizde hiç çalışmadı o gün.
Çalıştı ya. Al.
Yaptım. Peki.
Ben de çalıştı. Ben de her çalıştırdım. Ben kamerayı açınca çalışmıyor bunlar. Kamera kapalı olsun, günlük kullanımda çalışıyor. Şimdi bagajımız beş yüz elli beş litre. Hemen şöyle sana boşalttım. iki saniye seninle beraber ben de bakmak istiyorum. Ben zaten kullandım epeyce de. Şimdi şöyle bir güzelliğimiz var. Bagajımızın alt katmanı var. Ve bu alt katmanın yanında size D S, bu araç elektrikli, plug-in hibrit olduğu için size bir şarj kablosu hediye veriyor. Bu şarj kablosu da bazen istasyonlarda olabiliyor A C şarj istasyonu ama olmayan istasyonlarda sadece port girişi oluyor ve bir girişini arabaya, bir girişini de şarj ünitesinin başlığına taktığınız zaman hallolmuş oluyor. Şimdi burada ufak bir alan var. Normalde ben bunu aldığımda bu buraya süper sığıyordu ama sonra ben aynısı gibi bir türlü sığdıramadım. Şimdi bak mesela gene yapacağım. Gene sığmadı. Mesela açtığımda daha düzgündü. Şimdi arka koltukları bak bu şekilde yatırabiliyoruz bu arada. Bu arada arka koltukların yatması da elektrikli. Hemen size onu göstereyim. Şimdi arka koltuğa geldiğimde öncelikle şunu yerine koyuyorum. Şimdi hatta karşıya geçeyim senin için. Arka tarafta bir adet kolçağımız var. Kolçak biraz yüksek ama bir güzelliğimiz var. Hemen kapılardan senden göstereyim. Kapılarda bak ne var. Tamam, camı açıp kapatabiliyorsun. Peki sadece cam mı? Çok yavaş geliyor. Hiç cool olamadım. Hadi bugün ya. <laughs> Hiçbir şey anlaşılmadı. Belli olmuştur herhalde. Bak normalde şöyle oturuyorum. Dur benle beraber giderse daha çok belli olur belki.
Anlaşıldı ama.
Tabii canım, şurada gözüküyor.
Kafam buraya kadar geldi yani hani. Anlaşıldı. Koltuğunuz arka tarafta gayet rahat, onu söyleyeyim. Şimdi şu ön koltukları aldırmayın. Biz yüz yüz on kilo insanlar olarak, ben değilim de doksan kilo. Bir adet çağdaşımız var yüz yüz on kilo. O arabayı kullandığı için biraz koltuğumuz geride. Bizim Atakan da zaten arka koltukta arabayı kullandığı için, ben de arka koltukta kullandığım için geride. Senden ricam bir normal insan oturur <laughs> pozisyonda getirir misin?
Tabii.
Şimdi bu tarafta baktığımızda sen böyle mi gidiyorsun? Sen çok önde kullanıyorsun ya.
Abi ben böyle kullanmam normalde ya. Bir tık daha geride kullanırım.
Ha? Bir tık daha geride. Ama normali budur yani.
Aynen.
Yani normal insan bu.
Tabii yani ortalama.
Biz çok geride kullanıyoruz arkadaşlar. Yani biz arka kapının orada falan hoparlörü de duyuyoruz.
İyi şoför, hani e, saygılı şoförler böyle kullanıyor genelde.
Biz niye saygısız olduk?
Abi gençlik kanı.
Ben bir gün yaşlı oluyorum, bir gün genç oluyorum. Ben anlamadım ki kendimi.
Ben diyorum senin kullandığın arabada ön koltuğu sökmek lazım komple. Arka koltuğa sen alalım diyorum da direkt.
Ama öyle daha rahat oluyor. Şimdi hemen arka tarafa geldiğimizde şurada bir adet e, örümcek ağlı cebimiz var. Ve arka koltuk sert, üzerine bir deri var. Ve bu deri çok güzel duruyor. Koltukla beraber bütün olarak duruyor. Yani şurada içerisinde sert varmış gibi durmuyor. Onu çok beğendim. Koltuk kafalıkları şu şekilde öne arkaya oynayabiliyor. Ya bak şimdi izliyor musun? Bak.
Oy.
Çok amelli. Sadece ben sağ tarafta yolda gelirken biraz uyudum. Uyuduğum için şunun şöyle bir tık daha yukarı kalkmasını isterdim. Tam böyle boynuma geldi. Yani şöyle olsa. Heh. Şu şekle falan gelseydi iyiydi. Bu da biraz fazla gözüktü de. Şu az abi. Gerçekten bu az bak. Böyle olduğunda kafama değdi. Uyuyamadım ben. Arka tarafta üçüncü iklimlendirme sistemimiz bulunuyor. Bir adet yine klima menfezimiz var. Bu da ayrı olarak çalıştırılabiliyor. İsterse ön taraftan da kilitlenebiliyor. Kumlar için kusura bakmayın. Ben az önce bindim de kirlendi. Bu araba tertemizdi az önce ya. Kumsalda çekim yapmak ne kadar zormuş. Bu arada çok sevdiğim bir şey daha dikkat ettim mi? Dört kapağlı kaplama. Ya seviyorum ya. Vallahi bu arabadaki konfor çok üst düzeyde. Arka koltuklarda şurası sert ama yemin ederim şunu bile yumuşak zannediyorsun ya. Çünkü yapısı çok güzel. Şurası tamamen deri.
Bu arada o tamamen sert değil ya, yumuşaklığı var.
Tamamen sert değil. Çok hafif yumuşak. Yani çok hafif ama sert bu yani.
Yumuşak.
Tamam yumuşak. <laughs> Arkada hoparlörlerimiz var. Zaten sürüşte bahsedeceğim. Fokal ses sistemi var. Onu da size dinleteceğim. Hadi şimdi hep beraber sürüşe geçelim hava kararmadan. Bu arada ben hep elimi şu şekilde yapıyorum da şuradan tuşla beraber D'yi almak gerekiyor. İki adet modumuz var. Birisi Drive, birisi B modu. B modunda elektrik sürüşünü artırıyoruz. Ben bu arada sadece elektrik değil, hibriti de kullanmayacağım şu an çünkü buradan çıkacağız. dört çarpı dört modda birlikte şu kumsal alandan bir çıkalım. Ya bak şurada kumsalda hiçbir sıkıntı yok. Şuraya geldiğimizde <laughs> bir tık yumuşamaya başlıyor toprak. Şuradan hızlıca geçelim. Tamam. Şuradan da şöyle hızlıca geçersek. Wow, burası da yokuşmuş. Çıkar mıyız buradan ya? Aa çıktı be. Aslanım benim. Da biz buradan girmedik ki.
<laughs> Arkadaşlar biz buradan girmedik ama şu ileriden girmiştik. Ama buradan çıkmış bulundum artık. Bakayım inişimiz var. Evet tamam. Normalde şuradan geldik biz. Şuradan sağlardan sollardan girdik. Arkadaşlar dört çeker modumuzu kapatalım. Araçla epey bir kilometre yaptık. Hatta hemen şuradan yaptığımız kilometreyi görelim. altı yüz on üç kilometre şu ana kadar yapmışım. Bir de benim Karasu'dan dönüşüm var. Yaklaşık sekiz yüz kilometre civarında bir kilometre yapmış olacağım. Zero emisyon epey bir elektrikte kullandığımız için zero emisyon diyor. Dikkatli olun uyarısını şuradaki kızılötesi gözler gördüğü için şu an benim aldığımda kamerayı gördü büyük ihtimalle. O yüzden dikkatli olun diyor. O uyarıyı umarım sürekli vermez. Şuradan hız sabitleme tuşlarımız var. Buradan kapatılıp açılıyor. Direksiyonumuz gördüğünüz gibi dört kollu bir direksiyon. Burada on iki inçlik bir multimedya ekranımız var. Şurada güzel bir saatimiz var. Zaten D S'in medai iftiharı. Bir tek D S dörtte yoktu galiba. Kapılarda şu şekilde ambiyans aydınlatmalar var. Bu ambiyans aydınlatmalar biraz daha fazla olsun isterdim. Yani nispeten az gözüküyor bence. Kapılar çok güzel. Deri desenli. Şimdi klimayı şuradan bir açtım. Buğuyu alsın bize diye. Menfezler burada konumlanmış. Start stop tuşumuz burada. Dörtlü biraz uzakta. Dörtlüyü şuraya konumlamışlar. Cam açma tuşlarımız elim ilk e, dört gündür bende araba. İlk üç gün boyunca elim şuraya gitti. Bugün itibariyle alıştım. Elimi artık direkt buraya atıyorum. Yani belli bir süreden sonra alışıyorsun. Problem yok. Ama ilk günlerde çok bir zorlandım yani açık söylemek gerekirse. Şimdi şurada bir modumuz var. Benim çok sevdiğim bir mod. Hemen şuradan ekranımızı değiştirdik. Bu arada koltuklarda masajımız da araçta bulunuyor. Ayrıca koltuklarda masajın yanında koltuklarda hem ısıtma hem de soğutmamız bulunuyor. Bu ama sadece ön koltuklarda. Ön iki koltukta soğutma da bulunuyor. Isıtma da bulunuyor. Ee, arka koltuklar içinde sadece klimamız bulunuyor. Ön iklimlendirme sistemimiz var. Hemen şurada bulunan tuşlardan da buradan bir e, saat ayarlayıp araca daha gelmeden, örnek veriyorum her gün sabah sekizde aracın içerisini işte yirmi iki dereceye ısıtabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Elektrikli olmasının da avantajı bu işte. Çünkü sadece elektrik motoruyla bu araç çalışabiliyor. Çünkü bu araç bir plug-in hibrit. Mesela şöyle ben size sadece elektrik modunu alayım. Biraz elektrikte gidelim. yüzde elli beşlik şarjımız var. O da yaklaşık on sekiz kilometre yapıyor. yüzde yetmişi de yirmi yapıyor. Yani hesaplarıma göre yüzde yüz de otuz kilometrelik bir menzil kazandıracak bize. Ben daha yüzde yüz görmedim. Aracı çünkü herhangi bir şarj istasyonunda şarj etmedim. Kendim kullanırken sürekli şarj ettim. Bunu da yapmak için şurada bir adet elektrik modumuz var. E-Save'den bu şekilde açıyorum. on kilometre istersem burada her zaman on kilometre bırakacak şekilde elektrik şarjını, batarya kapasitesini ayarlıyor. İstersem sadece yirmi kilometreye kadar ayarlatıyorum. Bak açtığım anda yirmi dediğim anda elektrik motorunu kapattı, ana motoru çalıştırdı. İstersem maksimumu alıp yüzde yüze kadar elektrik motorunun şarj, yüzde yüze kadar bataryanın şarj olmasını sağlayabiliyorum. Şu an ben hepsini kapattım ve elektrik modundayız. Bak burada da gözüküyor. Şimdi bastığımda tekrar motor açıldı. Hemen şuradan ben sadece elektrik modunu alacağım. Kapanmamış az önce. Ve şu an elektrik modundayız.
Bak bassam da elektrik modundayız. Hala elektrik modundayız ve şu şekilde hızlanıyoruz. Hala da hızlanabiliyoruz. Yavaşladığımızda kendi kendine fren yapıyor. Buradan bunu da kapatabiliyorum. D'yi aldım. Şu an fren yapmıyor. Yani o rejeneratif geri kazanımı yapmıyor. Bu elektrikli otomobillerdeki kadar büyük bir rejeneratif frenleme değil. Onu açıkça söyleyeyim. Çok hani nasıl diyeyim size, fren pedalının üzerinde ayağınız sadece bir bekliyormuş gibi bir hissiyat diyebilirim. Yani çok hafif bir frenleme yapıyor. Rahatsız etmiyor. Ben direkt B modunda kullanıyorum. Şimdi kadranlarımıza bakalım bir de. Asgaride hiçbir şey yok. Yine ben size göstermiş olayım. Asgari bomboş. Hiç kullanmadığım bir mod. Enerjide, enerjiyi biraz daha büyük göreceğiz şimdi. Arabanın, evet. Burada daha büyük görüyoruz. Hatta bak belki siz daha zor görüyorsunuzdur. Şöyle direksiyonu aşağıya alayım size. Gece görüşünde bu arada öndeki Merso'yu tanıyamıyoruz ama gece görüşünde yayalarla ilgili inanılmaz bir geliştirme var. Direkt size herhangi bir şekilde gece görüşü açık olmasa bile, yani burada mod olarak açık olmasa bile önünüze bir yaya atladığınızda gecenin bir saatinde ben bunu yaşadım. Direkt size gösteriyor ve uyarı veriyor. Yani burada bir insan var diye. Bu çok güzel çalışıyor. Hem insanı hem hayvanı çalıştırıyor. Evet, hayvanı da insanı da uyarabiliyor. Güzel çalışıyor. Ben bunu seviyorum ama çok fazla kullandım mı kullanmadım. Kadranlara gelelim. Kadranlarda normal bir şeyimiz yine yok. Sürüşte de size e, adaptif hızı, şeritlerinizi gösterecek kısım açılıyor. Navigasyonda aracın kendi üzerine entegre olarak gelen navigasyon açılıyor ama Apple CarPlay ya da Android Auto'dan açtığınız şeyler açılmıyor. Bu arada Karasu'da da biraz gezmiş olduk hep beraber. Şimdi özel aldığımızda buradan kendi ekranlarımızı değiştirip ayarlayabiliyoruz. Biz buraya motor devrini koyduk ki devri görebilelim diye. Şöyle bir eleştirim var. Araçla yüz kilometre süratle seyrederken yaklaşık iki bin devir çeviriyoruz ve E A T sekiz şanzımanla birlikte bu. Yani bin dokuz yüz iki bin devirlerde bu biraz yüksek geldi yüz kilometre hız için. Bunu ben biraz daha yüz on yüz yirmilerde beklemek isterdim. Bir de araç arkadaşlar bin beş yüz devrin altına hiç inmedi. Bak hiç görmedim. O kadar söyleyeyim. Hatta açalım, siz de buna şahit olun. İnmiyor abi araç. Yani hep böyle bir bin yedi yüz bin sekiz yüz devirlerde gitme ihtiyacı duyuyor. Şimdi bak buradan E-Save'i açayım, motor açacak. Açtı motorumuzu. Devir hep iki bine çok yakın. Yani hep böyle bin yedi yüz bin sekiz yüz minimum onu görüyorsun. Verimlilik konusunda bu aracın elektrik motoru ile benzin motorunun çalışması verimli çalışıyor mu? Verimli çalışıyor. Ama siz elektriği aktif olarak kullanacaksanız, çok fazla şehir içerisinde kullanıyorsanız elektrikte aracı şarj etmeniz gerekebilir. Yani tamamen o mild hibrit olarak düşünmeyin mesela bu aracı. Bu dışarıdan şarj isteyebilir sizin günlük kullanımınıza göre. Ben özellikle her türlü koşullarda denedim. Hangi koşulda kullanırsam kullanayım araçta elektriği şurada on yirmi ya da maksimumu seçmediğim sürece elektrik abi sıfıra doğru bir gitme eğiliminde oluyor. Yaklaşık bir iki yüz kilometre sonunda bu elektrikte hiçbir şey bulamazsınız. Onu söylemiş olayım. Yani günlük olarak bu aracı kullanıyorsanız ve şehir içinde elektrik modunda kullanacaksanız şarj etmeniz kesinlikle gerekiyor. Alacaklar için özellikle söylemiş olayım. Bu araçta D S Pixel L E D Vision üç nokta sıfır sistemi bulunuyor. Yani üç nokta sıfırda bu aracın güncelleştirilmiş versiyonunun bu araçta kullanıldığını söylüyor. Yani bu far tasarımının. Şimdi bu far tasarımı size halk arasında bahsedebileceğim Matrix far adı anlamına geliyor. Şu an mesela bizde kapalı ama eğer biraz daha kararsa, yol koşulları müsait olursa uzun farları açıyor ve ben deneyimledim. Gerçekten güzel çalışıyor ve o bazı markalarda çok küt bir şekilde ilerlerken bu araçta daha böyle sis farı gibi etrafı da aydınlatmaya devam ediyor. Yani güzel farları çok iyi çalışıyor. Bu araçta arkadaşlar en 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 bayıldığım özellik. Yani böyle bir süspansiyon yok. Araçta yirmi inç jant var ama Videonun başında da söyledim. yirmi beş olsun ya. Ya bu araca ben fark edeceğini düşünmüyorum. Tamam, abartıyorum şu anda. Araç o kadar konforlu ki herhangi bir şekilde kasisten geçerken ben yani ilk defa elli ile falan kasisten geçtim. Ve hiçbir şeye sarsılmıyorum. Sanki yirmi ile geçiyormuş gibiyim. Bu araçta en sevdiğim özelliklerden biri de aktif scan süspansiyon sisteminin olması. Buradaki kamera ve sensörler sayesinde yolu tarıyor ve bu yolu taradıktan sonra senin süspansiyonun sertlik ayarını sana ayarlıyor. Ve bu da şu demek. Ben elli ile altmış ile kasisten geçtim demek bu arabayla. Ve yirmi ile otuz ile geçiyormuş hissiyatını alıyorsun. Gerçekten de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bu arada üç yüz beygirin de biraz hakkını vermek istedim şu an. Alalım şuradan. Hatta elektrik de bize destek olsun. Birlikte görelim. Şuradan ne modundayız? Bu arada şunu da söyleyeyim. Aracın spor moduyla aracın konfor modu arasında inanılmaz bir şekilde konfor farkı var. Yani modlar size varlığını kesinlikle hissettiriyor. En basitinden konfor modunu aldığınızda süspansiyonlarınız çok yumuşuyor. Ve sporu aldığınızda direksiyonunuzla birlikte süspansiyonunuz da sertleşiyor. Yani bu araçta gerçekten de sürüş açısından inanılmaz tatmin olabilirsiniz. Bu arada hava da iyice karardı ve modlar değiştikçe ambiyans aydınlatmanın da değiştiğini görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada ön göğüslükte şöyle bir tasarım var ama şurası sert. Benim için hiç önemli değil çünkü deri kaplı olarak gözüküyor ve gayet güzel gözüküyor bir bütün halinde. Fokal ses sistemimiz var. Hemen size bir şarkı açalım. Şimdi bu arada yol boşken ben size bir sıfır yüz yapayım mı? Şurada dörtlümüzü yakayım da. Yolumuz boş. üç, iki, bir, say. Uzunları yaktı bu arada. yüz. Araç gerçekten de kopartıyor. Bak gerçekten söylüyorum, araç kopartıyor ve motor sesini duyuyorsun. Bu arada araçla ilgili şunu söylemek istiyorum. Araçla yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen kilometrelere kadar çıktık. İnanılmaz bir sessizlik var. Yani ses yalıtımı gerçekten çok iyi. Yol sesini kışlık lastikler olduğu için birazcık lastiklerden ses geliyor. Haricinde herhangi bir şekilde şuralardan bir yerden rüzgar sesi duyma şansınız yok. Aracın sessizliği müthişti. Yani birçok markaya taş çıkartır, onu söyleyeyim. Ama camlarda mesela çift kat cam yok. Buna rağmen bunu sağlayabilmişler. Benim çok hoşuma gitti. Hemen şöyle biraz daha ilerleyelim. Ya bu araçta sollamalar hiç problem değil. Onu size söyleyeyim. Zaten bu araç yaklaşık beş yüz Newton metre torka, üç yüz beygire sahip ve dört çarpı dört bir model ve bu tüm her şeyi bir altı motor ünitesinin içerisinde yapıyor. Bunu yapabilmesini sağlayan şey de tabii ki de elektrik destekli olması. Bu aracın iki yüz yirmi beş beygirlik ve üç yüz altmış beygirlik versiyonları da yine bulunuyor. Tamam, biraz arkadaşlar şimdi sizin için köylerin içerisine geldik. Çünkü üç yüz beygir bir araçtan bahsederken size biraz viraj göstermemiz gerekiyor. Bir de dört çarpı dört bir araba. Yani bu aracın zaten kumda çekmemiz gerekiyordu. Ben bunu gidip asfaltta çekseydim bana kızardınız diye düşünüyorum. Bak köpeği gördü mü? Yakaladın mı? Direkt köpeği gördü bu arada gece yarışı, e, gece görüşü. Direkt bana uyarıyı verdi ve kapalı olmasına rağmen, yani şuradan e, o navigasyon açık değil. Bak gene gördü köpeği. Ve yemin ederim ben görmedim o köpeği. Bak insanları da gösteriyor. Arkadaşlar video bir anda bölündü. Ertesi güne geldik biliyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey oldu. O gün akşama kaldığımız için Karasu'da ben size anlatabileceklerimi anlattım. Ve şimdi aracı da hem teslim etmeye giderken kısa size bir teaser geçmek istedim. Şuradaki mücevher kutumuz var. Şimdi şuradaki detaylardan işte bahsedemediğim için aslında size E, bu videoyu tekrar çekiyorum. Şuradaki saatimiz zaten biliyorsunuz açılıp kapandığında geliyor. Şurası sert plastik mesela ama o kadar güzel gizlenmiş ki e, bir bütün olarak deri olarak devam ediyor ama şurası yumuşak. Bak parmağım giriyor. Şurası sadece sert plastik olarak devam etmiş. Adaptif de güzel çalışıyor. İsterseniz buradan sadece limit de koyabiliyorsunuz. Sadece ben şu butonun biraz daha bu kadar plastik yerine yani little bit bir piano black falan olsaymış bir hoş dururmuş sanki ya. Yani şu kulakçıklarda mesela gümüş detaylar var. İşte şurada e, sileceklerde, sinyallerde var. E, o kadar yapmışken şunu da tamamen plastik yapmak yerine bir iki e, piano black dokunuşlar falan. Ne bileyim ben isterdim yani biraz daha hoş olmasını isterdim. Mesela şu deri direksiyonun üzerinde bu dikişlerle beraber bu kadar güzellik varken onu da insan bekliyor. Çünkü bu araba gerçekten de bir D S yani bunu unutmamak lazım. D S'te bu premiumluğu beklemek de son derece normal bir şey işte. Mesela şu an şarjımız yok ama elektrik modundaydık. Bak şimdi çıktı elektrikten. Şimdi elektrik modunda nasıl anlıyorsunuz? Buradaki e, şu şekilde de anlayabiliyorsunuz. Sürat göstergesi mavi yerine beyaz yandı. Direkt o şekilde anladım. Ben hemen kadranlardan abi enerji açayım. Şunu söylemek istiyorum. Bu araç plug-in hibrit, günlük kullanımda kesinlikle sizden şarj ister. Yani normal mild hibrit, e, yarı hibritler gibi düşünmeyin. Bu araç plug-in hibrit. Bu aracı eğer ki şehir içerisinde kullanıyorsanız şarj etmenizi istiyor sizden. Mesela dün işte biz yüzde altmışla mesela yola çıkmıştık. iki yüz iki yüz elli kilometre civarında bir yol geldik. E ne oldu şarjımız bak yüzde sıfır. Sadece eve geldim. Yani o iki yüz kilometrede işte şarjınızı size tamamen bitiriyor. Eğer ki buradan e-save modunu açarsanız da hemen şuradan göstereyim. Bak mesela burada on kilometre, yirmi kilometre maksimum olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu ne demek? Şurada mesela sıfır yazıyor ya menzil, elektrik menzili. Onu on kilometre yapabilirsin. İstersen yirmi yap diyor. İster zaten yirmi kilometrede yaklaşık yüzde yetmiş seviyelerine tekabül ediyor. İstersen de maksimumu alayım. Ben elektrik bataryasını her an dolu tutayım senin için diyor. Hangisini isterseniz. Eğer maksimumu alırsanız yakıt tüketiminiz inanılmaz bir şekilde artıyor ve yaklaşık yüz kilometrede yüzde yüz bataryayı da yakalayabiliyorsunuz. Yani hızlı doluyor açık, işin açıkçası. Ama o sırada inanılmaz bir yakıt tüketimi olmuş oluyor size. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Hemen ben size kaç kilometre kullandım ve yakıt ortalamalarından bahsedeyim. Mesela bizim ortalama dönüşteki sürüşümüzde yüzde kırk elektrik desteğini kullanmışız. Dünkü sürüşümüzde mesela beş yüz kırk üç kilometre akşam uzun yolda, bakın şu beş yüz kırk üç tamamen uzun yol diyebilirim. Yani belki kırk kilometresi falan şehir içerisinde kalmıştır. Şimdi burada dokuz litrelik bir ortalamamız var. Bu yüksek mi? Evet, yüksek. Uzun yol için bu aracın bu kadar yüksek bir yakıt tüketimi vermesini istemeyiz. Normal ortalamamıza bakalım. sekiz yüz elli kilometrelik aracı aldığımdan bu yana kullandığım ortalamamda on nokta altı. Şimdi on nokta altı ve dokuz rakamlarını, özellikle dokuzdan mesela bahsedeyim. Uzun yolda dokuz yakması bu araç için çok fazla. Eğer bu araba üç yüz beygir saf benzinli olsaydı ve biz gazlayarak e, bu dokuz litreyi yakalamış olsaydık abi az bile derdim.
Çok okey. Ya da normal de olsa hani üç yüz beygir elektrik olmadan versin bana dokuz litre yaksın, ona da okey. Ama biz dönüşte inanılmaz bir şekilde tasarruflu geldik. Yani özellikle denedik. Yani nasıl anlatabilirim? Otoban süratlerini hiç geçmedik. Ani hızlanmalar hiç olmadı. Çok temiz, çok soft bir e, kullanım sergiledik. Ona rağmen dokuz olması çok fazla. Ya da atıyorum iki yüz iki yüz otuz civarlarında geldik. Ona da okeyim. Bu arada arabanın top speed'i de iki yüz otuz iki kilometreye kadar görüldü. İnternette bazı videolarda iki yüz kırk görenler varmış ama bizimki iki yüz otuz ikide eh dedi, tamam yeter dedi. iki yüz otuz ikiden fazlasına gelmedi. Ama biraz daha yol olsa, elektriğin de fazla olsa falan filan belki hani bir iki yüz kırk olur mu? Olabilirdi. Biz iki yüz otuz iki top görebildik. Almak isteyenler için de bir bilgi olmuş olsun. Çünkü bu araçta üç yüz beygir bu kadar yüksek performanslı bir araç alıyorsanız top speed'ini elbet merak edeceksiniz siz de. Bu arada seksen kilometreye sürate kadar elektrikle devam edebiliyoruz. Ve yüz otuz beş kilometre sürate kadar da elektrik eğer ki uygun koşullardaysa yine devam edebiliyor. Yani mükemmel bir elektrik motoru var ve şey değil, yavaş değil kesinlikle. Yani hıı diye hızlanmıyorsun. Normal bir otomobil süratlerinde hızlanıyorsun. Çünkü bu arabanın sıfır yüzü beş nokta dokuz saniye zaten. Yani inanılmaz bir hızlı bir araba. Haricinde sadece elektrik motoruna düşürürsen kendini, onunla da ortalama bir otomobil gibi, yani on on bir saniyelik bir otomobil gibi hızlanabiliyorsun. O da okey bence. Ama mesela üzerime çıkıyorsun ya, ben sana normalde asla yol vermem de vermek zorunda kaldım şu an diyelim. Çünkü iki arabayız arkadaşlar. Arabayı şunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Bu araçla ben günlük kullanacağım. İstanbul Beşiktaş'ta oturuyorum. İstanbul'dan işte nereye gideceğim? Her gün Ataşehir'e gideceğim. Bu kullanımla mümkün değil arkadaşlar. Sizin elektrik motorunuz yetmeyecek. Çünkü siz şehir içerisinde gideceksiniz ve sürekli elektrik motoru kullanılacak. Bu yüzden bataryanız yetmeyecek size. Bu yüzden de evde kesinlikle şarj etme ihtiyacı duyacaksınız. Onu baştan söyleyeyim. Eğer ki yok ben kardeşim yakıtla da kullanırım, İlla elektrik destek olmak zorunda değil, benim amacım tasarruf değil diyorsanız e tabi o zaman önemli değil. Ama hem elektriği hem yakıtı ben kullanmak istiyorum diyorsanız ki bu araç plug-in hibrit. Ben bu aracı alan birinin hem elektriği hem de benzinli motorunu da sürekli olarak kullanmasını beklerim. Açıkçası şahsen ben. Bu arada unutmadan söylemiş olayım, aracın dönüş çapı da inanılmaz güzel. Yani çok rahat her yerden dönebiliyorsunuz. Dönmez gibi gelen yerlerden bu araç bu cüssesiyle rahat bir şekilde dönüyor. Aynı şekilde yol tutuşu da süper. Ufak bir yatma eğilimi oluyor konforda ama sportta onu da direkt minimalize ediyor. Sıfıra indiriyor. Çok güzel bir yol tutuşu size sunuyor. Bir de arkadaşlar eğer hani bilenler varsa yorumu onları bekliyor olayım. Bu araç mesela bu ısıtma işlevlerini, far işlevlerini, elektronik işlevlerini motordan mı yapıyor yoksa elektrik bataryasından mı yapıyor? Onu çok merak ediyorum. Yani hangisini harcıyor, hangisini tüketiyor? Onu merak ediyorum. Bilenler varsa yoruma onları bekliyorum. Abicim teşekkür ederim. Vitesimizi şöyle alalım. Arabayı da ben bir park edeyim. Bak geri görüş kamerası da bu şekilde üç yüz altmışta direkt görebiliyorsun. Heh, hazır durmuşken fiyatlarından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu araç üç yüz beygir bir araç. Onun önü D Z tekrar tekrar söylüyorum çünkü üç yüz beygir abi. Müthiş bir şey araba. Şimdi bu arabanın üç yüz beygirlerinin şu an için fiyatı dört milyon kırk dokuz bin lira. Opera e-Tense'ler için.
Bu arabanın yine aynı şekilde Esprit de Voyage paketi var. Bu da biraz daha sportiflik, aynalarda birkaç detaylar, içeride farklı e, şeyler size katıyor. Ama haricinde yine donanım olarak aynı. Bu da dört milyon yüz otuz iki bin liraymış. Bu aracın bir de iki yüz yirmi beşlikleri var. Yine aynı Opéra E-Tense olarak. O da üç milyon dört yüz yetmiş üç bin liraymış. üç yüz altmış beygir olan, çokomelli üç yüz altmış beygir olan versiyonuysa dört milyon beş yüz doksan üç bin liraymış. Fiyat listelerimiz bu şekildeydi. Ben bu fiyatlar arasında en güzelinin evet üç yüz beygir olduğunu düşünüyorum. Çünkü altmış beygir için beş yüz bin lira fazla vereceğiz. iki yüz yirmi beşten üç yüze geçmek için bir beş yüz bin lira daha fazla vermişiz. Yani beş yüz bin lirada bir yaklaşık altmış beygir falan kazanıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bu arada bu arabanın Aralık ayındaki fiyat listesinde, şu an hani biz yeni yıla girdiğimiz için fiyat listesini göremiyoruz da, Aralık ayındaki fiyat listesinde Opéra Blue H D I yüz otuz beygir otomatik dizel versiyonu iki milyon dokuz yüz elli beş bin lira olarak geçiyor. Ve benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan kartlardan çıkacak videolardan izlemek istediklerinizi izleyebilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Tak nokta kaptan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.